Arkadaşlar, son sohbette tarikatın ne kadar yani inat olduğunu ve kurdukları tehlikeli sistemden bahsetmiştik. Tarikat ile münakaşa etmek gerçekten bir duvar ile münakaşa etmeye benzer. Peki şimdi soracaksınız, din konusunda nasıl münakaşa edilir? Buna bakalım. 1. İhlaslı olmak. Kardeşlerim, siz bu dine Allahu Teala için inanıyorsunuz ve onun için yaşıyorsunuz. Yani hakikati Allahu Teala'da aramanız gerektir. Karşı taraf haklı olsa bile onu kabul edeceksiniz. Sonunda iki taraf da kazanıyor. Birisi hakkı Allah için söylemiş oluyor. Diğeri de hakkı Allah için bulmuş oluyor. Lakin tarikatta buna benzer bir şey yoktur. Karşı tarafı asla dinlemezler, inanmazlar. Yani önünde bir bariyer vardır gerçekten kardeşlerim. Tarikatlarda sistem budur. 2. Bakın arkadaşlar. Bir Adem oğlunun çıplak sözü asla delil, kaynak olamaz. Sadece Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun sözü yeterdi. Çünkü ona vahiy inerdi ve o bir masum peygamberdi. Onun dışında sahabeleri bile, ister Ebu Bekir olsun radıyallahu anh, ister Ömer bin Hattab olsun radıyallahu anh ya da Osman ve Ali radıyallahu anhuma, kim olursa olsun onlar bile, onların sözü bile delil değildi. Onlar bile delil göstermeleri gerekti. Ne derlerdi? Biz Allah Resulü'nü işittik, biz Allah Resulü'nü gördük, biz ondan beraberdik, böyle yaptı. Onlar bile delil gösterdi. Lakin tarikatta tam tersi. Subhanallah. Onların şeyhlerin sözü onlar için yeterlidir. Şeyhin bilir. O ne derse doğrudur. Biz anlamayız, şeyhimiz anlar. Yani onlar delili, kaynağı Kur'an ve hadiste aramazlar. Onlar ancak hakikati şeyhlerinde anlar. Ve subhanallah, Allahu Teala Kur'an'a demez mi? فَاِنْ تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِ. Eğer bir konuda, yani dini konuda tartışıyorsanız o konuyu Allah'a ve Resulüne götürün. Yani konunun çözümünü Kur'an'da ve hadiste arayın. فَرُدُّوهُ اِلَى عُلَمَائِكُمْ yani demiyor Allahu Teala. Yani o konunun çözümünü şeyhlerinizde, efendilerinizde, alimlerinizde arayın demiyor. Bunu anlamamız gerek. Peki tarikat neden bunu öğretmiyor? Cemaata delilleri kaynağı Kur'an'dan ve sahih hadisten çıkararak dini yaşamayı neden öğretmiyorlar? Çünkü o zaman arkalarından kör ve ilimsiz, yani cahil bir cemaat koşmazdı arkadaşlar. Mürşit müritsiz kalırdı. <laughs> Subhanallah. 3. Biz Kur'an'ı Ve sahih hadisi, yani Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini sahabelerin anlayışına göre anlarız. Çünkü onlar Allah Resulü'nün en yakın talebeleridir. Onlar Kur'an'ı ve sünneti bizden daha iyi anladılar. Allahu Teala onlardan razı olduğunu Kur'an'da söyler. Radıyallahu anhum der. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Buhari'de geçen hadise der ki insanların en hayırlısı benim asrımda yaşayanlardır. Sonra onları takip edenlerdir. Sonra da onları takip edenlerdir. Yani biz bunu anlamamız gerek. Eğer Kur'an'ı ve sünneti anlamak istiyorsan bir ölçüden geçirmen gerek. Bakarsın sahabeler, Ebu Bakır, Ömer, Osman, Hulefâ Raşidin, yani diğer büyük sahabeler, İbn Abbas, İbn Mesud, Kur'an'ı en iyi anlayanlar o ayeti nasıl anladılar? Peygamberin sözünü yani sünnette nasıl anladılar ve nasıl yaşadılar? Lakin tarikat bunu asla yapamaz. Kendi inançlarına, yani has olan kendi inançlarına asla ve asla sahabeleri örnek gösteremezler. Neden gösteremezler? Sahabelerde rabıtada bir şey yoktu. Sahabelerde tasavvuf diye bir şey yoktu. Sahabelerde türbeler yapmak yoktu. Sahabelerde kabre gidip orada yatan kişiden medet ummak yoktu. Sahabelerde yani Allah dostlarından medet ummak yoktu. Sahabelerde yani Allah'a ulaşmak için bir aracı almak yoktu. Cennete götürecek bir aracı yoktu kardeşlerim. Böyle bir şey sahabelerde asla yoktu. Tarikat bunları, yani onları bu konuda misal gösteremezler. Ve bu neyi gösteriyor? Yanlış ve batıl inançları olduğunu gösterir kardeşlerim. Onlar ancak kendi efendilerinin sözlerine itibar ederler. Onların tek ölçüsü onların şeyhleridir, gavslarıdır, efendiler vesaire. Onlar ne derse odur. Onlar Kur'an'ı ve sünneti nasıl anlatıyorlarsa odur. Cemaat der ki biz anlamayız. Subhanallah, dediğim gibi çok tehlikeli bir sistemdir. Ve bunun dışında kardeşlerim, tabii ki münakaşa eden kimse ilim, sabır ve edep sahibi olmalıdır.